Her türlü insan var. Bakın dünyanın her tarafı. Burası İstiklal Caddesi. Evet, burada sokak sanatlarını görüyoruz abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar sanatını icra ediyorlar. Burası İstiklal Caddesi. Yani Taksim Tüneli ile e, Taksim Tüneli etrafında kısa arasında bulunan bir yer. Neredeyiz kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz? Bugün İstiklal Caddesi'ndeyiz. İstiklal Caddesi tabii ki sadece İstanbullular için değil, dünyanın, dünya için de burası önemli. Kültürün, sanatın, e, ekonominin, tarihin, kalbinin attığı yerdir burası adeta.
Bu Arkadaşlar biraz bu caddeden bahsedelim. İstiklal Caddesi'nden bahsedelim. Bakın İstanbul'un Beyoğlu ilçesindeki Tünel Meydanı ile Taksim Meydanı arasında yer alıyor. Bu popüler bir caddedir. Yani on dokuzuncu yüzyılın sonlarından günümüze dek Türkiye'nin en popüler caddesi olma unvanını koruyor. Bu cadde bir nokta dört kilometre uzunluğundadır. Ortalarına geldiğim zaman tabii orta noktasında Galatasaray Lisesi'nin yanında geçen Yeni Çarşı Caddesi'nin caddeyi kesiştiği ve burada ellinci yıl anıtının bulunduğu yer kabul ediliyormuş. Ortalama arkadaşlar bakın ortalama yetmiş dört metre yükseklikte yer alan İstiklal Caddesi dokuz ayrı mahalleyi de kapsıyor.
Şu sol tarafta İstanbul Sanayi Odası var. Ee, orada tabii mütevazı ve cömert iş adamlar var. Ben de İstanbul Sanayi Odası'nda birkaç sene çalıştım. Güvenlik görevlisi olarak çalıştım. Gerçekten ee, evet arkadaşlarımıza selamlar yolluyoruz. İlk defa bu GoPro'yu aldım. Şimdi bu çekimlere dostlar şu anda GoPro sekiz ile çekim yapıyoruz. Ya ilk defa GoPro aldım, bilmiyorum, bakalım.
Ne dedik abi? Dedik ki sadece burası İstanbul için değil, dünya için önemli dedik değil mi? Hani kültürün, sanatın, tarihin, ekonominin kalbinin attığı yerdir burası dedik.
Evet. Evet Yusuf ve Kutay, konuşalım biraz. Cadde hakkında ne deriz? Evet Yusuf.
Abi iyi bir cadde ya. Güzel bir cadde.
İyi bir cadde, kalabalık bir cadde, değil mi?
Her türden insanın olduğu bir cadde. Evet.
Evet arkadaşlar, burada her türlü insan var. Bakın dünyanın her tarafında insanlar buraya geliyor. Sokak sanatçıları burada sanatlarını icra ediyorlar.
Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım, on altı yaştan beri bir yarın peşindeyim.
İstiklal Caddesi'ndeyiz.
Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım, on altı yaştan beri bir kızın peşindeyim.
Tabii caddede bu tür aktiviteleri görüyorsunuz arkadaşlar.
Güle güle gül hanım, gel otur benim canım, sensin benim dermanım, hem yarimsin hem canım. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım, sensin benim dermanım, hey canım canım. Diyarbakır yoluna, Diyarbakır yoluna, koydum düştüm soruna.
Evet. Burası İstiklal Caddesi. Burası adeta İstanbul'un kalbi. Aslında sadece İstanbul'un kalbi demek de yetmez. Çünkü dünyanın kalbi de diyebiliriz. Dünyadaki bütün insanlar, insanların çoğu buraya geliyor. Her türlü insan var. Bakın arkadaşlar, şurada İstanbul Sanayi Odası var. Görüyorsunuz burada birkaç sene ben çalıştım. Burada çok değerli iş adamları var. Çok cömert iş adamları var. Evet. İstanbul Sanayi Odası'nda birkaç sene ee, güvenlik görevlisi olarak çalıştık. Burada da selam olsun.
Nereye giderdim ya?
Evet. İstiklal Caddesi'ndeyiz. Dostlar burada e, tabii tiyatro salonları, sinema salonları, e, ondan sonra resim sergileri, birçok kültürel aktiviteler burada yapılıyor. Yani GoPro ile ilk defa çekim yapıyoruz. Nasıl çıkacak bilmiyorum, merak ediyorum. Vlog tarzında e, ilk vlogumuz olacak. Bakalım nasıl olacak. Neredeyiz? İstiklal Caddesi'ndeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar. Burası gerçekten çok kalabalık. Evet. Yabancılar, turistler buraya geldikçe ne oluyor? Dükkan sayısı artmaya başlıyor. Tabii daha çok kalabalık.
Cadde dokuz ayrı mahalleyi kapsar.
Genişler mi çekiyorsunuz?
Ayrıca tiyatro, sinema, kitap evleri, sanat galerileri gibi birçok kültür merkezine ev sahipliği yapıyor. Neresi burası? İstiklal Caddesi burası.
İstiklal Caddesi'ne gelmek <laughs> isteyenler nasıl gelebilirler? Mecidiyeköy'e yakın aslında burası. Ben Mecidiyeköy'den, daha doğrusu Şirinevler'den Mecidiyeköy'e geldim. Orada indim. Metroya bindim, buraya geldim. Şişhane'de de inebilirsiniz. Taksim'de de inebilirsiniz.
Arkadaşlar aynı zamanda nostaljik tramvayla bir nokta altmış beş kilometre uzunluğunda bu güzergahta iki bin beş yüz yolcu kapasitesiyle turistler, daha çok turistler ve yabancılar taşınıyor. Dünyaca ünlü markalarından tutun ucuz giysi satan pasajlara kadar cadde bugün alışveriş bakımından büyük ölçüde bir giyim mağazaları kompleksini oluşturmaktadır. Geri kalanlar ise bankalar, neredeyse her türlü damağa ve bütçeye hitap eden çabuk yemek büfelerinden küresel lokanta zincirlerine, balık lokantaları, muhallebiciler, tatlıcılar ve börekçiler gibi geleneksel tatlara uzanan lokantalar oluşturur. Arkadaşlar İstiklal Caddesi'nden bahsediyoruz. Özelliklerinden bahsediyoruz. Gece gezmeleri için meyhanelerde, türkü evlerine, fasıl mekanlardan rock barlara kadar genişlikte bir yelpazeye sahiptir. Ayrıca dedik ki tiyatro, sinema, kitap evleri ve sanat galerileri gibi birçok kültür merkezini ev sahipliği yapar İstiklal Caddesi.